Herkese merhaba. Bugün sizler yine yeni bir video ile karşınızdayım. Evet. Bugün başka bir yeni Hayatta Kalma serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. <laughs> Bu montaj efekti yapmaya çalıştım ama olmadı. Arkadaşlar en son şu kumlardan eritip böyle bir ev yaptım. Bakın. Şu kumları aldım aldım. Şuradaki kumları. Sonra geldim. Buraları böyle böyle yaptım. Kumları eritince zaten. Aa, altınım varmış burada. Kumları eritince zaten şey oluyor. En son ben bir kere madene gittim. O madende değişik şeyler buldum. Aslında arkadaşlar ee, ne desem, bunları ben yapmadım. Şey, Game mode'da değil. Bir yere gidiyordum arkadaşlar. Şu denizde yüzüm yüzüm epeyce, tamam mı? Sonra bir baktım değişik bir şey var, tamam mı? Gittim baktım orada ne? Ne vardı? E ne vardı işte. <laughs> Ee, çok şey yani. Hmm, ne desem ne vardı? Hatırlamıyorum ki. Neyse ikinci bölümde şey hmm, sonra bir ara o şey köylüler var ya sinirli. Basmıştı burayı, onları öldürdüm. Kötü kehanet geldi ama bir anda gitti. Neyse ben bunu da böyle almış oldum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şunu bir alayım ama. Bakın şimdi. Böyle eğildim ya. Görüyor musunuz bu? Şöyle kapıyı açıyorsunuz kenarından. Ya da açamıyorsunuz. Bakın havada kalıyor. İşte bu bir Minecraft hatası. Neyse bunu buraya koyayım. Ee, en son bunu yapmıştım. O şey kazmayla. Sonra altın cevheri falan bulmuştum o Nether'da. Nether'a gideyim. Bunun gitmesi uzun sürüyor. Geliyorum. Heh, evet arkadaşlar geldim. Ana domuz da gelmiş. La domuz kardeş yan orada. <laughs> İtemleri de yandı. Eyvah. Neyse. Oğlum buralarda bir şey var mıydı? Buraya da gelmedim ki. Bu tarafa doğru. Altın cevheri. Oh my god. Oha burada da var. <laughs> Her yerde altın cevheri var.
Üç tane küçük altın mı? Şu bak bu kazmayla kazdığım için öyle oldu. Altın kazmayı alayım ben. Gelirim. Evet, geri geldim. Abone olun. Oldunuz mu? Abone olun. Ee, şöyle gel, geri geldim. Arkadaşlar bir de buradan geçiyor. Allah, şuradan geçiyordum. Ne oluyor lan? Ee, şuradan geçiyordum. Şurada bir şey var. Şu magma şey var ya. Magma bir tane balçık vardı fark. O vardı. Arkadaşlar abone olabilir misiniz? Tek istediğim şey bakın. Lütfen. Tamam mı? Lütfen abone olun. Şu an ben köydeyim bu. Allah bu ne lan? Allah elmas kılıçla da kazdım. Deliyim ben, vallahi deliyim. Onun altında şey vardı. Tamam, bunu da aldım ben. Çokullar mı? Acaba burada ne iş? Gerçekten çok merak ettim. İşte bak burası çok sıkıntılı. Altına bir şey koysam. Dur dur dur. Çakılları niye koymuyorum? Lavın üstüne çakıl koyacağım. Çok mantıklı. Gerçek hayatta koysam bir işe yaramaz da. Şimdi kazabilirim. La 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 la. Ha buna da alayım. Zengin oldum oldum. Başka kalmamış. Şurada şu an öyle bir ben bir şey görmüyorum. Orada bir şey var. Hiçbir şeymiş. Ben şimdi burayı nasıl geçeceğim? Acaba buraya yapsam geçebileceğim. Diyeceğim de geçemem. Sön sön sönsene lan. Ana söndü. Hihihi. Ay. Cam bir yerlere gidiyor. Ay, yanıyorum. Su yok mu? Su yok mu? Nether'da suyun ne işi var? Allahu Ekber. Ay. Abone olabilir misin? Benim için bir abone.
Yeniden yaşamam için bir abone diyeceğim de çok saçma. Olur. Aha. Aa, burada bir şey yok lan. Ha, buraya geç. Aa, korktum oğlum ya. Tövbe estağfurullah. Taş kılıcı alayım bari. Aa, bu çıktı. Ay yavruları. Deli yavru. Git. Gitsene lan, bu ne biçim yavru. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ya Resul. Daha yok, tamam, ölmüş hepsi. Ne? <laughs> Allah'ım ağlayacağım ya. Hayır, oradan nasıl görüyorsunuz? Lazer göz. Ay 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 ay. Gelmeyin. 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 Arkadaşlar gidiyorum. Dur, buradan geçemiyorlar. Oldu mu lan? Oha. Oldu mu lan? Şu an vuruyorum ama. Oldu mu lan? Ya hayır. Git. Aa. Lava atladı deli. Hayır. Atmasana beni oraya. Elmas kılıçla dalacağım en sonunda onlara. Ana altın cevheri bari şunu alayım. Kaçıyorum ben ya. İyi görüşürüz tamam. Lan. Ee, vura vura. Vura vura. İyi iyi iyi. Gittim. Lan neredeyim? Öldüm. Geri geldim. Akşam olmuş, yatayım bari. Sonraki bölümde onları öldürebilir miyim? Ee, sizce yorumlara yazın. Sizce onları öldürebilecek miyim sonraki bölümde? Ee, arkadaşlar bakın. Benim bir tekniğim var. Ne söyleyeyim mi? Lan bu nereden geldi? Hay ananı. Ay pardon. Niye gelemiyorsun lan? Ne oldu lan? Ee, ağlarsın öyle. Eve giremezler değil mi? La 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 la. Allah.
Bunlar nereden geldi lan? Kapıyı açacağım. Artık girebilen. İyi, yüzüne kapattım ya. Gir. Ay hoş geldin. Geldiği gibi de öldü. Bakın arkadaşlar, bunu buraya koyuyorsunuz ya, ateş yandı. Bakın hemen üç tane oldu bile. dört tane de oldu çünkü videoyu orada yani şey yaptım. <laughs> Hazır. Niye özür diliyorum? Geleyim mi la, gelmeyeyim mi? Benim sandığa ihtiyacım var. Kim kullandı elmas kılıcımı? Gelin oğlum buraya, taş kılıçla geliyorum. Taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç. Oğlum bu dünyada siz yer yok lan, yer yok. Havada öldüreyim mi sizi? Taş kılıç. Onu nasıl vurdu? Taş kılıç. Bence bunların içinden altın çıkmalıydı. Altın, altın. Ölsene bir altın. Altın ölüyor mu lan? Ana suya atladı. Kim vuruyor? Yuh yani. Kim? Gidin. Gidin. Deliler. Ne var lan benim önümde? Nasıl öldüm ben? Şimdi bir daha gidiyorum oraya. Taş alır. Eyvah. Tamam, kılıcın gücü bitecek. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz diyorum ben size. Niye gelmiyor lan? Oha, X P gelmiyor. Taş alış. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım. Yine öldüm. Anda yine geliyorum. Yine geliyorum. Sakın ölme, uçarak gelmiyorsun. Köpeğim, köpek var. Benim de kemiğim vardı. Koş oğlum koş. Kemik nerede? Kemik nerede? Kemik, kemik, kemik. Arkadaşlar kemiğim nerede? Orada köpek vardı. Kemik. Allah'ım ya. Lan o ne altın? Ya bana ne altından? Kemik. Kemik. Köpecik gel buraya. Onları öldüreceğim. Sen de buraya gel, tamam. Köpecik bunlar bana vuruyor. Dalmıyorsun bir de ya. Senin gibi köpeğe ben. Gel buraya.
Gelsene lan. Ha bu X P de arkamdan geliyor. Gelsene evciller. Allah belanı versin ya. Gel buraya. Gel buraya. Ben seni var ya. Boşuna mı eğittim lan? Eğitmedim ki. Kendi istemedi eğitilmek. Neyse arkadaşlar. Ee, ne diyeyim? Sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olun, like atın videolarıma. Hoşçakalın. Hadi görüşürüz.